Merhaba hapishanelerde kuyu tipi hücrelere karşı direnen tutsaklarımız. Merhaba halkımız, merhaba Umut T V izleyenleri. Bugün yirmi Eylül Çarşamba, günün haberleriyle karşınızdayız. Bugün öncelikle ülkemizden haberlerle başlamak istiyoruz. S, R, Y tiplerine karşı Türkiye'de süresiz açlık grevi direnişi devam ediyor. Kuyu tipi hapishanelere karşı Hüseyin Karaoğlan "Tecrit işkencedir, tecrit öldürür" şiarıyla süresiz açlık grevinin onuncu gününde. Hrant Dink'in katili serbest. Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink'in öldürülmesi davasında tek tutuklu olan Adem Sağlam'a yurt dışına çıkış yasağı ve imza şeklinde adli kontrolle tahliye kararı verildi. Dava altı Aralık iki bin yirmi üç tarihine ertelendi. Halk Çay Bahçesi polis tarafından yıkıldı. İstanbul Çayan Mahallesi'nde halkın dayanışmasıyla kurulan ve yaşatılan Çayan Halk Çay Bahçesi A K P'nin katil polisleri tarafından gece üçte gayrimeşru bir şekilde yıkıldı. Hırsız polis Helin Bölek'in gitarını çaldı. Grup Yorum, sekiz Eylül Cuma günü yapılan İdil Kültür Merkezi operasyonunda diğer enstrümanlarımızın yanı sıra Helin'imizin bas gitarı da A K P'nin hırsız polisleri tarafından çalındı dedi. Beşli çete doğamızı talan etmeye devam ediyor. Mahkeme kararına rağmen cennet koyuna çöken Beşli çete üyesi Cengiz Holding otel projesinde büyümeye gitti. Çevre Bakanlığı projeyi onaylarsa arkeolojik ve doğal sit alanına devasa inşaat yapılacak. Koy toza boğulacak, doğa katledilecek. Trendyol işçileri gözaltına alındı. Sendikalı oldukları için işten atılan Trendyol depo işçileri direnişinin yirmi dördüncü gününde Trendyol Genel Merkezi önünde oturma eylemi yaparken polis tarafından işkenceyle gözaltına alındı. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, şimdi dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Almanya'nın göbeğinde Adalet Bakanlığı'nın karşısında süresiz açlık grevi direnişi devam ediyor. altıncı ayını dolduran direnişte Eda Deniz Haydaroğlu yüz seksen yedi, Ilgın Güler yüz otuz altı, Sevil Sevimli ise yüz otuz birinci gününde. Bizler de buradan Umut T V emekçileri olarak süresiz açlık grevi çadırının önünden haberlerimizi halkımıza ulaştırmaya devam ediyoruz. Libya'da selde on bir bin üç yüz kişi hayatını kaybetti. Sokağa çıkan halk belediye başkanının evini yaktı. Libya, Derna'da meydana gelen şiddetli yağışlar sonucunda bakımı yıllardır yapılmayan iki büyük baraj yıkıldı. Meydana gelen sel felaketinde on bir bin üç yüz kişi hayatını katletti. Yani katledildi.
Bunun üzerine ülke genelinde protestolar başladı. Derna Belediye Başkanı'nın evi ise ateşe verildi. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, bugün de günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar günün haberleriyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.